Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yar oyununa oynayacağız. Evet, oyuna şimdi <laughs> doluşmaya başlıyorlar. Tabii benim takipçim değiller. Onu diyeyim. Yani keşke olsa ya. Cidden keşke olsa. Ee, çok istenirse yani e, like atarsanız ti, istediğiniz TikTok videosunu şey izleriz. Tabii nasıl yazacaksınız onu ben de bilmiyorum. Çünkü yorumlar kapalı. Evet, bu nasıl bir şey bilmiyorum. Evet, şuraya hemen şunu koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Şunu hemen şey yaparım. Slot bile... Ay bir dakika. Bir dakika. Hii! Bittik. Yanlışlıkla şey dedim. Neyse, o gemiyi beğenmemiştim zaten. Sıkıntı yok. Evet, şöyle şeyler yapıyoruz. Nasıl ya? altı, bir, iki, üç. altı. Az önce niye olmadı acaba? Yalnız bir yeri kapatamayacağım. O kesin. Bak. Niye yetmiyor bu blok? Ha, iç içe koyuyormuş. Sonra.
Yeter artık. bir, iki, üç, dört, yedi. Şunlardan da şöyle koyalım var. Çünkü başka şey yok. Şöyle, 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 şöyle. Ne? Bir dakika. Yok. O da ha şey yapabilir. Ne? Neyse. Lunch. Evet, şu anda yolculuğa çıktık. Gördüğünüz gibi zaten. Hmm, acaba ne kadar gidebiliriz bu şeylerle? Gene de biliyorum hiçbirine izlenmeyeceğini ama gene de bir umut. O yüzden bari giderken bir shop'a bakalım diyecektim de yok. Ee, hemen ayrına bakalım. Bir dakika. Plastik iki, sponge on. Ha, iron. O on beşmiş, iyi. Peki wood dört. Hmm. Bir dakika, bizimki metal değil. Traptor. beş mi? Robi. Ha, bu bayağı iyi ya. Kurses. Bu zaten bilinmiyor yine, sanırım çok. Yalnız obsidian bayağı iyi. Ama damage az. Target zaten. Neyse. Of. Şeyler gitmiş ya aga be.
Hadi şurayı da geçebilirsem geçeyim. Ondan sonra şey yapayım. Ee, unuttum. Ee, Empty Pilot'a basayım da yok. Gelmiyor ki. Aynen. Galiba gelmiyor. Of. Zaten bunlar şey yapıyor. Bunlar bayağı zor. Hala gidiyorum. Sıkıntı yok. Çarpma. Okey. Çarpmadım. Hala gidiyorum. Al işte. Ah. Evet. Kaç aldık? yüz seksen. yedi levellik bir şey var mı? Level bir. Level beşten açıyorum. Açtım. O alüminyum çıktı. Gene iyi ama üç tane çıkmasa iyi diyor. O yüzde beşli obsidyen çıkabiliyormuş. Aga be. O çıkıyormuş. Direkt böyle. Arkadaşlar bir dakika. Evet geldim arkadaşlar. Az önce teknik arızalar oldu. Gemimizi yapmaya devam edelim. Bu alüminyum bakalım ne kadar güçlü. E, alüminyum sanırım şuradaydı. Glue. Ha bir dakika. Ha alüminyum. O on beş bayağı güçlü. Bana göre. Size göre olmayabilir. Siz bu oyunda kasmışsınızdır. Şöyle önlere koyalım alüminyumu. O tam yetti. Evet, şunları da şöyle.
Evet, istediğim gibi oldu. Şimdi şeyleri yerleştirelim. Şu oil barrel'ları. Ay, en öne yerleştirmeyeceğim tabii ki de. Evet ve launch. Burada yapabilir bir tane daha kutu açabilirsem iyi olur ve obsidyen çıkıyormuş. Bir de böyle. Ama keşke ya. Ee, gidiyorlar, gidiyorlar. Aa, aga be. Galiba hepsi gidecek. Ya bir tane gitti. İkincisi gidecek. Hadi, önümüzde hiçbir engel yok. Hadi başarabiliriz. Hadi yüz altmış iki gemim oldu. Gemi dediğim gem. Yani ya biliyorsunuz zaten. İsterseniz Bubblegum Simulator'da gelir. Yani ben onda <laughs> çok azıcık kasmıştım. Çok azıcık dediğim sıralamaya girmiştim ya. Çok az ya. Evet. Önümde gene hiçbir engel yok. Sıkıntı yok. Son anda. Evet. iki yüz otuz sekiz oldu. Tamam, burayı da geçeriz. Ama bir tane daha gitti. Hayır değil mi? Oh. Yine hiçbir şey yok sanırım. Aynen. Geçtik burayı da. Okey, iki yüz doksan sekiz oldu. Oo, az önce kaldığım yer. Ama bu sefer şey yapacağıma inanıyorum. Geçeceğim.
Aa, bir tane kaldı. Hayır. Oh, son anda. Kaç verecek bu? Ya yirmi bir verdi. üç yüzlük bir tane kutuyu açarım en azından. Az önce orada patlamıştı ve bitti. Bakayım bundan sonra ne var. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. E, şunu. E, ne? Ha, biri sanırım şey. Ah, bittik. Lan! Ben yanlış tuşa bas. Öldüm. Aga be. Bakayım kaç gem gelecek. Aa, bir tane daha beş yüzlük açabiliyorum. Yok, bu on beş level. Hadi obsidian. He, o çıktı, şu an çıktı. Bakayım, yok, hala bitirememişiz. Ha, iron şey çıkarmamız gerekmiş. Neyse arkadaşlar. Hep e, bu ne? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.